Merhaba.
Merhabalar.
Orhan Ece ile başlıyoruz kayda. Bugün nereye gidiyoruz Orhan?
Bugünkü rotamız Pancar üzerinden Tekeli, Develi, Küner. Küner'de e, Gaziemir'deki Gaziemir Aktif Pedal ekibimizle, oradaki arkadaşlarımızla buluşacağız. Onlarla e, bir çay kahve keyfi yaptıktan sonra, muhabbetimizi gerçekleştirdikten sonra Gaziemir Menderes üzerinden tekrardan geri döneceğiz. Güzel bir tur olmasını umuyoruz.
Evet, Küner köyüne doğru. Abi dikkat et ya. Abi di, vallahi billahi. <laughs> Slow motion <laughs> orayı göstereceğim. Abi vallahi kafayı çok kötü çarpıyordun tellere. Traktöre giriyordun yani. Yüreğim böyle ağzıma geldi. Geçmiş olsun. Şimdi ayrancılardan çıktık. Küner köyüne doğru gidiyoruz. Pancar yolundayız. Pancar yolu biraz böyle engebeli, inişli çıkışlı. Hafifçe e, gün batımı var. Çok serin bir rüzgar eşliğinde Küner köyüne doğru pedallamaya başladık. Evet, görüyorsunuz şampiyon yanında maden suyu taşıyormuş. Soda içsem iyi olur dedi. Soda mı o acaba? <laughs> Olamaz mı? Olabilir. Evet, şimdi benim manzarasıyla en çok hoşuma giden yoldayız. Pancar'dan çıktık. İtop yolundayız. Gün batımıyla, manzarasıyla harika bir yer. Eray Bey bize özgürlük sembolü yapıyor. Teşekkür ederiz. Her daim özgürlük. Buradan ayrıca çok güzel bir görüntü çıktığı için şöyle bir ekibi kaydedelim. Görüyorsunuz. Ayrancılar Tayfa Bisiklet Kulübü. Araç geliyor. Umarım çarpmaz. Yakın geçiş yapıyorlar.
Değişik hareketler yapıyor. Evet, tur fotoğrafçısı. Paparazileri hemen yakalıyoruz.
Çekmeyin kardeşim, çekmeyin.
Siz sadece arkadaşsınız. <laughs> Tahmin edeyim. Evet. Gördüğünüz gibi Küner. Küner. Hoş bulduk Küner.
Kafaya taktı. O, o Churchill yapılacak ya.
Şimdi
Her türlü imkanı değerlendiriyor.
Churchill bugün gelecek buraya.
tuzumuzla bu işe başlıyoruz.
Evet.
O Churchill buraya gelecek.
Videomuzun ismi Churchill. <laughs> Bisiklet turunda Churchill nasıl yapılır? Oo, işte budur.
Tam yerindesiniz ha.
Hmm. Çok değişik bir şeymiş abi. Ekşi, tatlı.
Karıştı mı?
Hepsi bir yerde.
Churchill da değişik bir adam zaten dünyada, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Churchill de normal bir adam değil yani.
Sağ olasın. Oh.
Cep orada.
<laughs> Neyle besliyor?
Ha, aç aç aç. At yere yesin.
Bisküviyle besliyoruz.
Elle lan ye.
Yemez ki abi o. Karbon karbonhidrat yediriyorsun hayvan.
Kör müsün oğlum sen?
Et met vereceksin.
Görmüyor musun?
<laughs> Hayvan ne bilsin buğdayı.
Aşağıda parça gördü.
Bir de çik- Yok yok verme.
Al al al.
Çikolatalı bir de o.
Üstünde çikolata bile var, sevmiyor ya.
Evet.
Daha biz ne yapalım?
Uu, şuna bak.
Ah yavrum ben göstermede de.
Evet, Orhan abisine paslıyoruz. Evet, sırayla kedi seveceğiz arkadaşlar. <laughs>
Gel bakalım.
Çok tatlış bir kedi. Ama artık yanına alacaksın bunu Orhan. Eve alacaksın artık.
Orhan beslesene bunu götürelim.
İsmini de Carraro koyalım.
Sağ ol.
Shimano.
Shimano.
Ben nereye gidiyorum?
Yok, oraya.
<laughs>
Someday you'll rise and come into a field of view. Be visible to a few. Someday you'll Rise. You said that an angel will illuminate the sky, but my reflection is slowly fading now, and the vision of you and I. I'm missing every moment with you, and I'll be waiting, waiting here for you.
Turlarda kameraman olmanın kötü tarafı sürekli grubun başına geçip biraz ilerleyip durup çekip grubun sonu bittiğinde grubun sonuna tekrar başa gidip tekrar çekip tekrar sona gelmek oluyor. Bir böyle basketbolcu telif hakkı kaç? Soldayım. Sağdasın. Evet, böyle basketbol oyuncusu gibi bir potadan bir potaya koşmak gibi böyle kameraman olunca grubun önüne, grubun sonuna, grubun önüne, grubun sonuna kayıt yapmak için gidip geliyorum öyle. Bu da ekstra bir efor sarf et. Aa, konuşamadım. Bu da ekstra bir efor sarf etmemize neden oluyor. Ama olsun. Sonuçta şu görüntüler güzel çıkıyor. Tarihe yazıyoruz. Sonsuzluğa yazıyoruz belki de. Torunlarımı, belki torunlarımın çocukları izleyecek. O yüzden değer. Şimdi tekrar yapacağım. Mesela şu ışığın altında duracağım. Ve grubun geçmesini bekleyeceğim. Grubun sonundan tekrar başa geleceğiz. Grup kendi halinde geliyor. Evet.
Someday you'll rise and come into the field of view, be visible to a few. Someday you'll rise.
Evet. Oh, bittim, ayaklarımı hissetmiyorum ya. Uyuşmuş gibi. Şimdi kaç kilometre sürdük ya bana? kırk ikiden fazla sürdük gibi geldi.
Ne kırk iki, elli.
elli mi sürdük?
elliyi geçtik. Yok. İşte kilometre orada.
Kaç olmuş?
Ne kırk iki ya?
Eray'ın ölç, ölçerinden bakalım.
otuz sekiz kilometre falan.
otuz sekiz mi?
kırk nokta seksen bir.
kırk
Yanlış oldu. Şey birkaç birkaç kişi buradan
Yani kırk bir kilometre sürmüşüz.
Abi benim gelme payım da var. Buradan aşağı indim ya, onun payı da var.
Evet.
Şu an şu an benimkisi tam kırk.
kırk kilometre.
Evet.
seksen altı.
Buradan iki kilometre daha aşağı Ayrancılar'a ineceğiz. kırk iki.
Şimdi
Geçen seferki hesabın aynısı.
ekibin tamamı burada mı?
Harika harika.
Burada katılan herkese teşekkür ediyoruz.
otuz iki.
Pedallarınıza sağlık.
Yunus Başkan.
Yunus Başkanımız orada.
Önderimiz, liderimiz.
Bir altmış kilometre daha sürecek gibi bir enerjisi var yani.
Daha yeni başlar.
<laughs> Bu çerez diyor. Evet.
Kaç yaptık?
kırk bir kırk bir yapmışız işte.
kırk nokta seksen altı benimki en son. kırk nokta kırk bir de yani.
Eve gittiğimiz
Evet.
Bir kere maşallah amcama be.
mesafeyle kırk iki oldu.
<laughs>
Demedim sana kırk biri geçme.
Bu videoyu da Eray'ın sırtından bitiriyorum.